Ben Bursa'yı şöyle tarifleyeyim. Bursa'da biliyorsunuz ilk rakamlar ikinci pik yapılan dönemde e, o rakamları e, işte otuz iki binler, daha sonra yirmi binlerin altı, daha sonra dokuz binler, sekiz binler telaffuz edildi. Tabi bu süreç içerisinde en son e, pan, e, iki, bu mutasyona, virüsün mutasyona uğradıktan sonraki süreçte ise Bursa e, iyi şehirlerimizden biriydi. Hatta ben mesela kendi hastanemde e, ortalama on on beş e, Covid vakasının geldiğini e, görüyordum. Ama daha sonra bu tür e, normalleşmeden bir hafta önce işte sömestr tatili Şubat ayına, yani Şubat ayının sonu itibariyle Uludağ'a bir e, dışarıdan akın oldu. Yani e, çevre illerimizde işte İstanbul, Ankara, hatta işte e, Orta Doğu ülkeleri e, sürekli burada otellerin doluluk oranı yüzde yüze ulaştı. Orada da yeterli tedbirler alınmadığı için orada oluşan veyahut işte dışarıda gelen, ilimizin dışında gelen illerdeki e, vakalar aynı zamanda maalesef şehrimizi de ciddi anlamda etki altına aldı. Şimdi on üç bin, on dört bin, on üç bin yedi yüzdeyiz şu anda. on dört bin e, varsayarsak yani hemen hemen yüzde yetmiş, yüzde seksen e, oranda bir artış oldu. Bu pandemide şimdi e, bir hafta önce de e, biz sarı renkte olduğumuz için e, tedbirler gevşetildi. Şimdi bu gevşemeyle beraber aslında e, bizim ilimizde sayısı belli olmayan, virüsün mutasyona uğrayan e, sayı nedir diye sorarsanız bu sayıyla ilgili e, maalesef biz bilgi sahibi değiliz ama kentimize kesinlikle mutasyona uğramış e, vaka sayısı oldukça fazla diye düşünüyorum. E şimdi böyle de olunca ben işte e, Türk Tabipler Birliği, biz sürekli sosyal medyalarımızda işte e, yapmış olduğumuz basın açıklamalarında bunu dile getiriyoruz. Kendi kentimize dair de şunu söylemek istiyorum. Diyorum ki eğer bu tedbirleri işte çarşıları dolduracaksınız, fabrikaları dolduracaksınız, turizm gelişecek diye Uludağ'ı tamamıyla açacaksınız. Biliyorsunuz hafta bu hafta sonu e, hava e, güneşli olduğu için bizim Bursa yerelinden dışarıda gelenin dışında günübirlikçi tatilciler olarak biz de kendimizi yukarıya atıyoruz. Gördüğümüz manzara korkunç bir manzara. Yani orada bir e, oteller tıklım tıklım dolu, yüzde yüz. E peşinde gel bu tarafa bak. E diyeceksin ki ya mutasyon veyahut virüs yayılmasın. Böyle bir e, tedbirle asla ve asla e, gerçekçi olamaz. Aynı zamanda bizim kendi önerimiz diyoruz ki Defalarca kez her basın açıklamasında şunu dile getirdik. Dedik ki en az on dört gün bu kenti kapatın dedik. on dört gün adam gibi kapatın. Bakın bakalım sonuçları ne olur. Ama maalesef işte ekonomik koşullar, esnafın durumu, işte fabrikaların durumu, Türkiye'deki bir bu ekonomik krizin nedenleri dolayısıyla maalesef biz bunu defalarca kez dile getirmemize rağmen bu konuyla ilgili başarı sağlayamadık. Şimdi e, biz sarıdan turuncuya geçtik. E, bir hafta önce biliyorsunuz e, kısıtlamaları normalleştirme yönünde atılan illerden biriydik. Şimdi geldiğimiz noktada e, geçen hafta Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre biz de turuncu e, haritaya girmiş olduk. Ama ben şunu söyleyeyim, bir hafta sonra yani e, bugün çarşamba, önümüzdeki çarşamba, e, bilemediniz cuma günü bizdeki sayıların e, son derece artacağından endişe duyuyorum ve artacak da kesinlikle. Ben Mart sonu asıl üçüncü pikin olacağını söylemiştim. Yine de o şeyimde de ısrarcıyım. Yani Mart'ın sonuna doğru tüm Türkiye'de üçüncü piki yaşayacağımızı düşünüyorum.